Sen evli misin?
Değilim tabii.
Peki evlenmeyi hiç düşündün mü? Benimle.
Al bakalım çiçeğini damat bey.
Hadi alalım şu kızı.
Almaya, almaya, almaya geldik. Gülayşe'yi almaya geldik.
Abi gözünü seveyim hadi ya. Gülayşe'yi ver artık bana ya.
Gülayşe ne diyorsun abim? Bu adama verelim mi sen?
Ben bilmem, abim bilir.
Düşünsene abi kara oynamış olsun. Tam düğünün ortasına çıkarız.
Kara yaşıyor olsa bile bizden onu bırakmamızın intikamını alıyor. Fidan! Kara!
Ali.
Biz dün Gülayşe ile sözlendik. Kendi aramızda.
Ben soyumu kanını bilmediğim soya katmam.
Beni soyum değil sen büyüttün Nizam amca. Adamlığımda mı yetmiyor kızını istemek için?
Benim sana verecek kızım yok.
Bırak Nizam amca!